Herkese merhabalar. Bugün sizlere Jamila Derma Kozmetik'ten bahsedeceğim. Jamila Derma Kozmetik deri sağlığına uygun ürünler üretiyor. Ee, İsviçre, Almanya, İngiltere, Fransa'dan ham maddelerini alarak Bursa'da üretiliyor. Ee, bu ürünleri detaylı olarak sizlere bugün anlatacağım. Özellikle e, şu an kullandığımız yedi üründen bahsedeceğim ve set geliyor, peeling geliyor. Onlardan da bahsedeceğim çok kısa. Ee, başlıyoruz. Jamila nokta com'dan ya da e, Trendyol'dan da bunları alabilirsiniz. E, Cleanser temizleme jeli. E, ama bu temizleme jeli kuru ciltler, normalde ben şunu söylüyordum, biliyorsunuz ki kuru ciltler temizleme sütü kullanmalı. Ama bu ürün içerisinde katkı maddesi olmadığı için tüm ciltler kullanabiliyor. Bu arada kapağını açmıştım, böyle açılmış. Ve iki parça çıkıyor. Kargo ile size geldi. Güzellik merkezlerine ya da son kullanıcıya verildiği için mililitresi çok yüksek arkadaşlar. Normalde beş yüz mililitre yani <laughs> çok fazla bir e, ürün ve konsantre olduğu için çok fazla kullanımınızı süreye de gitmiş olacak. E, bu ürünü gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü içerisinde katkı maddesi yok ve cildinizin nem yağ asit dengesini dengeliyor. Nem yağ asit dengesi bozulduğu için cildimiz bozuluyor. Biz eğer cildimizde yağ sebum fazla üretirse ne olur cildimiz? E, akne problemi, yağ bezesi problemi yaşarız. E, e, iltihaplı akneler ve birçok problem yaşarız. Ama cildimizde yağ fazla üretmiyorsa, sebum fazla üretmiyorsa ne olur cildimiz? E, kuruma, çatlama, kırışma, kolajen kaybı çok fazla olur. Yani nem de bittiği zaman aynı bir sürü problem yaşarız. Nem, yağ, asit dengesi cildin bozulduğu zaman cildimiz bozuluyor. Hemen e, konuya geçiyorum. Yine o da beş yüz mililitre. Hemen ben açtım. Şöyle çok vaktinizi almadan hemen konuya girip anlatacağım çünkü. beş yüz mililitre. beş yüz mililitre ürünü pamuğa koyarak kullanabiliyorsunuz. Yine içerisinde alkol yok. Tüm ciltler kullanabilir. Rozalı ciltler, hassas ciltler, içerisinde alkol olmayan akneli ciltler, her, herkes kullanabilir. C vitamininden bahsediyorum. C vitaminini çok soruyorsunuz. Çünkü çoğu insan C vitamini lekelerden, gözeneklerden kurtuluyor ve bizim e, ürün danışan kişiler bize söylüyor. Yani ben bu üründen bunu sonuç aldık, biz inanamıyoruz. Yani <laughs> kalıcı lekelere bile güzel sonuç var ama ben hiçbir üründe bu, bu sonuca, her ciltte farklıdır, süreç farklıdır. O yüzden her kişiye özel olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Hani eğer cildimizin C vitaminine daha çok ihtiyacı varsa, evdeysek, güneşle içeri girmiyorsa evde de akşam yerine sabah öğle akşam da kullanabiliriz. Bu yine, yine barkodlu ve Sağlık Bakanlığı ürünler arkadaşlar, ben hemen açtım, şöyle gösteriyorum size. Bunun yüzde yirmisi C vitamini, yüzde sekseni C vitamini ekstratları olduğu için yüzde yüzü C vitaminidir. E, etkilidir. O yüzden e, flikonu böyle iki damla yeterli olacaktır. Ama cildinizin lekesi fazlaysa daha fazla kullanabilirsiniz. Yine bize jamila nokta com'dan uzmanına sor kısmından bize sorabilirsiniz. Direkt oradan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi Ölüdeniz çamuruna geleceğim. Ölüdeniz çamuru e, nem yağ dengesini dengeliyor ve içerisinde altmış dört tane mineral var. Şöyle E, sürdüğünüz zaman kuruyor. Kremsi bir kıvamı var ve sürdüğünüz zaman hem sert oluyor ve geriliyorsunuz. Hem lekeye hem gözeneğe hem kırışıklıklara e, çok büyük faydası var. Alan kişiler de bu şekilde söylüyor. Şimdi ben size kolajene geçeceğim. Daha iki tane daha serumum var ve gelecekler var. Kolajen maske nem yağ asit dengesini sağlıyor. İnce bir şekilde sürüyorsunuz. Kağıt gibi çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu akşam sürüyorum, sabah çıkartıyorum. Ee, siz de isterseniz rahatsız olmazsanız akşam sürün, sabah çıkartın ya da iki saat bekletip gün içinde de kullanabilirsiniz. C E vitaminimiz. Bundan çok bahsediyorum. Bu hem egzama hem roza hem sedef hastalığına dahi kullanan danışanlarımız çok memnun. İçerisinde deri sağlığına uygun e, yine yine bitkilerden elde edilmiş, nanoteknolojisinden geçmiş ve temiz olması, katkı maddesi yok. İçeriği, içerideki etken maddesi yüksek olduğu için etkisi de fazla ve derinin hemen altına iniyor sürdüğünüz zaman. Yine iki damla yeterli olacaktır cildinize göre. Ve en son bizim yüzde yüz hyaluronik asitimiz nerede? Evet, burada burada. <laughs> Hyaluronik asiti şöyle, evet çok yamulttum. Evet, hemen çıkartıyorum. Son dakikalarım şu anda hemen hyaluronik asitimizi çıkardım. yüzde yüz hyaluronik asittir. Nem yağ asit dengesini dengeler. Lekeye, gözeneğe çok etkilidir. E, detaylarını sitemizden jamila nokta com'dan alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.